Hoş geldiniz sevgili kripto mağdurları. Umarım iyisinizdir ee, diyeceğim. Eğer altcoin'lere çok fazla yatırım yapmadıysanız fazla kötü olmadığınızı tahmin ediyorum. Ki her seferinde söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Bu kanalı düzenli olarak takip ediyorsanız lütfen geçmiş videolara gidip bakın, sizlere haftalardır e, tüm bu sert düşüşler bile yaşanmadan önce orada duruyor videolar, kayıtlı hepsi. yüzde seksen Bitcoin'de, yüzde yirmi altcoin'de olduğumu ve altcoin'lere fazla yüklenmemeniz gerektiğiyle alakalı telkinlerde bulunmuştum. Umarım e, dinleyen veya değer verenler olmuştur diyelim. Onun haricinde ciddi kayıplar olanlar varsa geçmiş olsun. E, sizler de umarım en kısa sürede e, zararlarınızı telafi edersiniz. Utah'ın stratejik Bitcoin rezervi yasası tasarısı onay için senatoya geçti. Senatodan, senatoya geçti. Eğer kabul edilirse eyalet devlet fonlarının yüzde onunu Bitcoin veya diğer varlıkları, dijital varlıklara yatırabilecek. Aslına bakarsanız yine kripto paralarla ilgili pozitif gelişmeler devam ediyor. Ethereum'a toplam on bir, ama burada tabii negatif bir gelişmeden bahsedeceğim. Ethereum'a toplam on bir nokta üç milyar dolarlık tarihin en yüksek short pozisyonlar açıldı. Aslında bu da pozitif. Çünkü piyasada bir tarafa çok fazla bir beklenti ve yüklenme olduğu zaman diğer tarafa doğru yönelim oluyor. Bunlara da bakacağız, bunları da değerlendireceğiz. MicroStrategy on iki haftadır alım yaptığı Bitcoin'de alımlarını durdurdu. iki Şubat iki bin yirmi beş itibariyle Bitcoin alımı veya hisse satışı yapmadıklarını açıkladılar. Arjantin Borsa Endeksi Milei'nin Libra skandalının ardından yüzde beş nokta yediden fazla düştü. Birazdan Milei'nin, Arjantin Devlet Başkanı, bu biraz böyle sansasyonel bir devlet başkanı. Bu arada Elon Musk'la ve Trump'la da ilişkileri var bu adamların. Yani bunlar tesadüf değil. Trump'ın, Meloni'nin kriptoları, coinlerinin, meme coinlerinin çıkması, işte ondan sonra bu Libra'nın gelmesi falan, bunlar tesadüf değil. Tek bir elden yönetildiğine eminim ben. Onun haricinde Bitcoin E T F onayını ve iki bin yirmi dörtteki zirve tahmini doğru yapan altı yüz elli milyar dolarlık varlık yöneticisi Bernstein, A B D Merkez Bankası veya hazinenin borçlanarak ya da altın satarak Bitcoin alabileceğinden bahsetti. Amerika'da inanılmaz bir <laughs> bütçe açığı durumu var ve ciddi bir borç var, ödenmesi gereken borç var. Bu tarafta özellikle işte Elon Musk kendisi ağzıyla söyledi, yani Amerika tarafı batabilir. Bitcoin ve kripto paralar tarafını da açıkçası potansiyel olarak burada bir acaba ne diyebiliriz? Ee, bir şekilde burada bazı projelerle, bazı yapacağımız işlerle sübvanse edebilir miyiz düşüncesiyle hareket ediyorlar açıkçası. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum açıkçası o tarafı. Bunun haricinde J P Morgan MicroStrategy'den yüz milyon dolarlık hisse satın alarak Bitcoin yatırımlarındaki toplam payını üç yüz milyon dolara çıkarttı. Bu tarafta e, direkt MicroStrategy hissesi alıyorlar. Onlar da zaten Bitcoin alıyorlar. Vitalik Buterin de Buterin de bu Ethereum'un e, kurucusu. Ben sıradan bir insanım. Sıradan bir adamım. Tüm insanlar beni neden dinliyor bilmiyorum demiş. Evet doğru, sen haklısın. Sende problem yok. Salak olan biziz zaten.
Onun haricinde Libra token kısmına gelelim. Şimdi bu Solana ağı üzerinden e, meme coinleri çıkartıyorlar. Hiçbir altyapısı olmayan coinleri. Sadece spekülasyon üzerine, yani sadece yapılan alım satımlar üzerine yükselen ve düşen şeyler. Bunlar tamamen kumar. E, bunlar üzerine işlem yapanlar da tamamen kumarbaz. E, kripto piyasasındaki yorumculara baktığım zaman da bir savaş çıkmış. E ben direkt isim vereceğim. Özellikle Kemal'e çok yükleniyorlar. Kripto Kemal'e bu tarafta. Bayağı bir yüklenenler var. Bayağı bir laf sokanlar falan olduğunu görüyorum. Yani yapan yapar, yapmayan yapmaz. Riski vardır, yoktur. Değişir. Yani burada sonuçta alım satım kararını verenler sizlersiniz. Ne ben, ne Kemal, ne Tuna Hoca, ne Selcoin, ne işte resmi siteler, CoinKolikler, şunlar bunlar veya daha bir sürü var işte Emir Şahinler vesaire. Yani kimse yükleneceğiniz noktada olmamalı. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla bu insanların da birçoğu risklerinden bahsediyor. Zaten kriptonun riskli bir piyasa olduğunu abi biliyor olmanız lazım yani. Tamam, biliyor olmanız lazım. İki, kimsenin lafıyla da kaldırıp bir şeyler alıp satmayın abi. Kimsenin lafıyla bir şeyler alıp satmayın. Bir bakın adamın dediklerine, ondan sonra farklı kaynaklardan da araştırın. Kafanıza da yatıyorsa riskinizi de ona göre hesaplayıp yatırımı yapın. Buradaki insanlar e, taahhüt vermez, veremez size. Yani sözleşme yapmıyorsunuz sonuçta. Ben bir varlığın beş kat on kat gidebileceğini düşünebilirim. Ama bu benim düşüncem ve benim o anda e, bu düşünce üzerine sizlere anlattığım verilerde değişiklik olabilir. Yeni şeyler ortaya çıkabilir. De- bazı şeyler değişebilir. Yani kısa vadede çok değişkendir piyasalar. Her piyasa böyledir. Uzun vadede işte bu yüzden ben aslında mesela Borsa İstanbul tarafında uzun vade büyüme yatırımcısıyım. Fiyatlarla ilgilenmiyorum, şirketlerle ilgileniyorum kafasındayım. E çünkü tahmin etmek çok zor zaten kısa vadedeki olayları. Ya burada da kripto tarafında da coin mesela tarafında da bu Solana ağı üzerinde yapılan işlemlerde de ya burası bir kumar alanıydı. Çok bariz ve belliydi. E patlayınca zarar edince insanlar tabii ki tepkiler olabiliyor. Ee, bu açıdan da fazla da bu tür şeylere yanaşmamak lazım bence. Yani biraz daha temeli olan, biraz daha az volatil, biraz daha güvenli olan varlıklara gitmekte fayda var. Para gerçekten kolay kazanılmıyor özellikle günümüzde. Ya tweet atıyor, tweet siliyor, bir şeyler yapıyor ama davalar falan açılacak tabii ki bununla alakalı. Özellikle e, Arjantin'de de öyle. Amerika tarafında da ben şöyle <laughs> düşünüyorum. Yani Trump aslında bazı açıklamalarda bulundu işte yolsuzluk falan muhabbetleriyle alakalı ama Trump'tan sonraki dönemde de bence Amerika'da e, büyük karışıklıklar olacak. Çünkü daha başlar başlamaz çok illegal veya ne diyelim flu e, işlemler yapıyorlar, işler yapıyorlar. Bakalım sonu nereye gidecek, ne olacak? Ya dünya aslında heyecanlı bir yer haline geldi biliyor musun? Son bir iki senede çok böyle aksiyon var, atraksiyon var. Hatta son beş sene diyebiliriz. İşte pandemiyi de ele alırsak. Bayağı hararetli bir dünya oldu. İşte savaşlar, bir şeyler, şunlar mı? Tabii ki iyi değil ama bayağı da gündem yoğun yani baktığımız zaman. Bu da üzücü bir konu. Bunlardan uzak duralım lütfen. Coin Market Cap'e geldiğimiz zaman şunu görüyoruz. Korku ve açgözlülük endeksinde otuz yedi seviyesindeyiz. Korku endeksinde, korku bölgesindeyiz. Bu aslında pozitif bence. Neden? Ya çünkü açgözlülük ve hırs bölgesinde olduğumuz zaman da piyasayı terse çakma ihtimalleri daha yüksek oluyor. Altcoin sezon indeksi kırka yüz. Yani herhangi bir altcoin endeksi yok ama bazen e, kripto Bitcoin'e karşı pozitif e, performans sergileyenler oluyor. Ethereum şeye baktığımız zaman ise özellikle beni üzen taraflardan bir tanesi, fonlara baktığımız zaman elli altı milyon dolarlık çıkış var fonlarda. Özellikle baktığımızda bir son on günlük süreçte e, çok da fazla giriş yok maalesef. Yani aslında işte dördüne kadar, Şubat'ın dördüne kadar falan iyiydi. Hatta hareketler de yüksekti, volatilite de yüksekti ve girişler daha da fazlaydı. Yani şöyle göstereyim sizlere giriş tarafı ama özellikle son on güne baktığımız zaman hem hareketlerde biraz azalma var, e, stabilleşme var, hem de biraz da çıkış olduğunu görüyoruz dönem dönem fonlardan. Tabii ki de olabilir ama zaten buradaki fonlar E T F fon, E T F'ler e, Bitcoin ve Ethereum üzerine olduğu için e, Bitcoin zaten doğru düzgün düşmüyor. E, Ethereum tarafı da düşse de çok da fazla çıkış olmuyor. Çünkü Ethereum tarafına zaten çok fazla inanılmaz bir giriş olmamıştı Bitcoin'e nazaran, öyle söyleyebiliriz. Grafiğe baktığımız zaman yatay hareket devam ediyor. Yatay, yatay bölge devam ediyor. Ben de ufak ufak, çok ufak böyle yani eğlencesine trade diyorum ufak. Zaten yatay bölgede olduğu için dip belli, tepe belli. Al sat yapmaya ufak ufak çalışıyorum ama tavsiye etmem. Yani çünkü piyasa çok gerçekten ahlaksız bir piyasa yani. Bir anda Bitcoin bile yüzde on yükselip yüzde on düşebiliyor. Bakın şurada böyle bir bölge var mesela. Bak açıldığı noktadan yüzde beş elli sekiz yukarı gitmiş gün içerisinde. Açıldığı noktanın da yüzde sekiz altını görmüş bir gün içerisinde. Yani böyle şeyler olabiliyor. O yüzden fazla risk almamanızda fayda var. Stopunuzu unutursunuz, bir şey olur falan, sıkıntı yaşarsınız. Bitcoin gayet doğal bir bölgede doksan bir bin ile yüz sekiz bin dolar arasında. Zaten Bitcoin'de bir problem yok. Ethereum tarafına baktığımız zaman Ethereum'da aslında bakarsanız şöyle söyleyeyim ben size. Bence Ethereum'da yavaş yavaş duruluyoruz, sebebini söyleyeyim. Bakın. Şu çizgiyi de kalınlaştıracağım ve trend göstereceğim size. Şu alttaki kalınlaştırma trendi iyi takip etmenizi istiyorum. Bu trend Haziran iki bin yirmi ikiden başlıyor. Yani en dip seviyeden başlıyor. En dip seviyeden başlayan bu trendin birkaç defa temaslarını görüyorsunuz. Bakın çok net ilerliyor. Ve son olarak geldiğimiz noktada şu an o trendde takıldık ve üzerindeyiz aslında. Yani bana soracak olursanız emin olmamakla birlikte Ethereum'un ben bu seviyelerinin dip seviyeler olduğunu ve artık buradan aşağıya gitmeyeceğini, lakin şu yukarıdan gelen düşeni de kırabilirse her şeyin daha güzel olacağını düşünüyorum. Abi ben burada Ethereum almak istiyorum, nakitteyim diyenler varsa kademe kademe isterseniz işlem yapın ama ben garanti olsun diyorum, istiyorum diyorsanız şu düşeni kıracak abi. Zaten biz peyderpey arada sırada bu şekilde yayınlarımda sizlere bahsetmiş oluyorum Ethereum'dan. Ethereum'un var diyenlere ise ben şu görüntüde satış yapmazdım zaten bu noktaya kadar satış yapmadıysam. Onun haricinde dominansa gelelim. Dominansa baktığımız zaman dominansın da altmışlı altmış birli seviyelerde takıldığını görüyorum. Onu söyleyeyim sizlere. Ama tabii ki şu alttan gelen yükseliş trendini kırmazsa eğer dominans, yine altcoin'lerde büyük bir hararet yaşanacağını pek zannetmiyorum. E son günlerde bir geri çekilmesi vardı dominansın. Özellikle yaklaşık olarak e, bir yüzde altmış ikilerden yüzde altmışlara kadar bir yüzde üç virgül sıfır sekizlik bir düşüş olmuştu ama sonra tekrardan harekete geçti. Altcoin'lerde düşüş yaşandı çünkü. Dün de yine bir facia bir gündü. Ya bu kadar neyi negatif fiyatlıyor emin olun ben de bilmiyorum. Sizlere daha önceki videolarda kritik seviye olarak verdiğim üç trilyon dolar seviyesine dün yine temas ettik. Ama dün yine oradan tepki aldık gördüğünüz gibi. Ve aşağıdan gelen bu üç trilyon dolar seviyesiyle beraber aşağıdan gelen total markette de bir yükseliş trendi var. Bakın bir, iki ve üç temasın bulunduğu ve Trump'ın geldiği dönemle beraber Eylül ayında, yani Trump'ın gelmesine yakın dönemde başlayan yükseliş hattının da total market cap üzerine bakıyorum. Destek bölgesine gelmiş durumdayız. Belki buradan ilk adımda ilk adımda üç virgül altmış altı trilyon dolar seviyesine, yani belki de Bitcoin'de yüz sekiz bin dolar seviyesine ve altcoin'lerde bir miktar toparlanmaya gidebilir piyasa. Yani genel olarak değerlendirecek olursak, Bitcoin özelinde konuşacak olursak bu seviyelerinde bir, biraz daha yatay hareket edebileceğini, doksan bir binin altına düşmeyeceğini, yüz sekiz bin beş yüz seviyelerine doğru bir atak tekrardan yapabileceğini düşünüyorum. Ethereum tarafında artık hem trend olarak hem de yani düşeceğin kadar düştüm be kardeşim düşüncesiyle e, artık buraların dip seviyeler olduğunu düşünüyorum. Korku ve açgözlülük endeksi zaten korku seviyesine gelmiş durumda. Onun haricinde altcoin sezon indeksi ölü durumda, altcoin'lerin de iyice suyu sıkılmış durumda. Yani zaten olan oldu ya getiriyorum mevzuyu. Ethereum tarafında belki kademeli olarak ve çok ufak başlayacak şekilde, çok çok ufak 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 başlayacak şekilde alımlar yapılabilir veya dediğim gibi biraz önce düşeni beklemenizde fayda var. Bitcoin dominansı altmış altmış birlerde takıldı. Bu pozitif bir gelişmedir. Ama dediğim gibi trendini kırması daha garanti olur. Totalde üç virgül sıfır dört trilyon doların, yani kısacası üç trilyon doların üzerinde kaldığı sürece problem en azından Bitcoin ve tüm piyasa için yok. Ama bu üç trilyon T L kırılırsa Bitcoin'de doksan bir bini aşağıya doğru kırar, onu da söylemiş olayım. Benim düşüncelerim ve piyasayla ilgili gözlemlerim bu şekilde. Hala yüzde seksen Bitcoin, yüzde yirmi altcoin şekilde sepetimi tutmaya ve bu belirsiz ortamda herhangi bir işlem yapmamaya devam ediyorum. Sizleri şöyle aldıktan sonra videonun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve mümkünse katıla katılıp hem destek olmayı hem de e, birçok bilgiden faydalanmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar. Sıkmayın canınızı. Hoşça kalın.